Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan pozitif tam sayıların çarpanları ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi 256 sayısının doğal sayı çarpanlarından biri değildir demiş. Şimdi arkadaşlar 256 sayısı ister asal çarpanlarına ayırarak yapın, isterseniz 16'nın karesi diyerek ilerleyebilirsiniz. Ben burada asal çarpanlarını ayırarak yapmak istiyorum. Algoritma yöntemiyle. 2'ye böldük 128, 2'ye böldük 64, 2'ye böldük 32. Bakın burada ne oluştu? 32 oluştu. 32'yi çizebilirim. 2'ye böldüm 16. Bakın 16 oluştu. 16'yı da çizebilirim. Çünkü 16 içerisinde var demektir. 2'ye böldüm 8. Bakın 8 de vardır. Şimdi 36 değildir arkadaşlar. Çünkü 36'nın içerisinde 3 çarpanı vardır. Ama 256'nın içerisinde 3 çarpanı yoktur. Onun için bu bunun bir doğal sayı çarpanı değildir. Doğru cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, 60 sayısının doğal sayı çarpanları aşağıdakilerden hangisinde eksiksiz verilmiştir diyor. Şimdi burada arkadaşlar 60'ın çarpanları ne yapalım? Yazalım tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bunlara bölünür. Böleni aynı zamanda çarpanı demektir. Sonra ne gelir? 10 gelir. Şimdi bakın şu 6 ile 10'u bulduk. 6 kere 10 60. Sonra hep çarpım 60 olacak şekilde gökkuşağı modeli oluşturabilirsiniz. 5 çarpı 12 60, 4 çarpı 15 60, 3 çarpı 20 60, 2 çarpı 30 60 ve 60 çarpı 1 60 yapar. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında 1, 2, 3, bakın 4 yok, 6 yok. A şıkkı tam olarak verilmemiş. B şıkkında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 30, 20, 30, 60. Bakın B şıkkı doğru cevabımız. C şıkkında ne eksik? 1 eksik arkadaşlar. Yine aralarda eksikler var. D şıkkında da arkadaşlar bakın hepsi verilmiş ama şurada bir 8 çarpanı verilmiş. 8 doğal sayı çarpanı değildir. Yani 60 sayısının çarpanı değildir. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Üçüncü sorumuz. Sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar 240'ı ne yapalım? Algoritma yöntemiyle asal çarpanlarına ayıralım. 240'ı 2'ye böldük 120, 2'ye böldük 60, evet, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 2'ye bölünmez, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Şimdi burada arkadaşlar ne var? 2, 4 tane 2 var. Yani 2 üssü 4. Bir tane 3, bir tane 5 var. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet, dördüncü sorumuz yukarıda 450 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre x çarpı y çarpı z kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar yine algoritma yöntemini yapıyoruz. Bakın asal çarpan ağacı da yapabilirsiniz ama algoritma yöntemi daha böyle kolay ve daha çabuk sonuca ulaşırsınız. 2'ye böldük. Arkadaşlar ne yapar? 225 yapar. 2'ye bölünmediğine göre neye bölerim? 3'e bölerim. Rakamları toplamı 3'ün katıdır çünkü. Bu ne yapar arkadaşlar? 75 yapar. Tekrar 3'e bölerim. 25 yapar. 3'e bölünmeyeceğine göre 5'e geçerim. 5 yapar. 5'e geçerim. 1 yapar. Şimdi 2 üssü ne arkadaşlar? 2 üssü 1 bir tane. 3 üssü 2 2 tane. 5 üssü 2 2 tane. Buna göre x çarpı y çarpı z 2 kere 2 4, 4 kere 1 4. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz. Evet. Yukarıda A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. X, Y, Z birer rakam ve x küçük y küçük z olduğuna göre A sayısının en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar asal çarpanlarına ayırdığına göre x, y, z asal sayı olacak. Ve ne demiş burada arkadaşlar? Asal çarpan ayrılmış hali x, y, z birer rakam. Rakam nedir arkadaşlar? 9'a kadarki asal sayıları kullanacağız. Şimdi 9'a kadar olan asal sayılar nedir arkadaşlar? 2, 3, 5 ve 7'yi kullanabilirsiniz. X küçük y küçük z. Yani burada en büyük z'ymiş. O zaman z'ye ne vereyim? 7 vereyim. Çünkü en büyük değerini bulmak istiyorum. O zaman burası da 7 olur. Aynı harf çünkü. Y'ye 5 vereyim. Burası da 5 olur. Buraya da 3 vermem gerekir. Şimdi en büyük değerinde büyük değerleri veriyorum. En küçük değeri deseydi. Yani burada neyi vererek başlardım? 2'yi vererek olabilirdi. Şimdi 5 kere 5 25 arkadaşlar, çarpacağız bunları. 7 kere 7 49. Şöyle diyelim. Bir de burada 3 var. 3 ile 25'i çarpalım. 75 yapar. 75 ile 49'u çarpalım. Evet. 9 kere 5 45. 7 kere 9 63. 4 daha 67. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 7 28. 2 daha ne yapar? 30 yani 300. Topluyorum. 5, 7, 6 ve 3. 3675 doğru cevabımız D şıkkı. Eğer arkadaşlar bana en küçük değerini sorsaydı 2, 3 ve 5 rakamlarını kullanmam gerekiyordu.
Evet, 6. sorumuz. Şimdi aklımdan bir sayı tuttum. Tuttuğum sayının en küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 11'dir demiş. Can aklından bir sayı tutarak arkadaşlarından tahmin etmesini ister. Can'ın hangi arkadaşının tahmini kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakın en küçük çarpanı 3 demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ahmet 33 demiş. Bakın bunun zaten çarpanları 3 ve 11'dir. Merve 165 demiş. Özge 462 demiş. Nevin ise 495 demiş arkadaşlar. Burada Özge'ninkine dikkat edin arkadaşlar. Bir çift sayı. Çift sayısı nedir? Mutlaka iki çarpanı vardır. Ama Can'ın söylediği sayıda en küçük çarpan, asal çarpanı 3 demişti. Ama burada ne oluştu? Özge'ninkinde 2 oluştu. Özge'ninki kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Çünkü en küçük asal çarpanı 3 değil 2 olur. Evet. 7. sorumuz. Dikdörtgen şeklinde bir tarlanın alanı 225 cm karedir ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Bu dikdörtgenin kenar uzunluklarından birisi, bakın bir tanesi santimetre cinsinden asal sayı ise çevre uzunluğu en fazla kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane dikdörtgen çizelim. Şimdi burada arkadaşlar kenarları 225 santim, alanı 225 olacak. Kenarları nedir? Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Şimdi bana bir tanesi asal sayı ifadesi kullanmasaydı ben ne yapardım? 225'e arkadaşlar ne derdim? 1 derdim. Ama ikisi de asal sayı olmuyor öyle. 2 desem 2 bunun böleni değil ya da çarpanı değil. O zaman ne diyebilirim? Buraya kısa kenarına 3 desem 225 3'e bölersek ne yapar arkadaşlar? 75 yapar. Bakın bir kenarı asal sayı oldu. Diğer kenarı asal sayı değil. En fazla dediğine göre arasındaki farkın en fazla olması lazım ki çevrenin en fazla çıkması için. Burada ne yapar arkadaşlar? 75, bu tarafta 75 ne yapar? 150 yapar. 3 burada, 3 de burada ne yapar? 6, 156 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, 8. sorumuz. A, B, C birbirinden farklı asal sayılardır. Buna göre A kare B küp C şeklinde yazılabilecek en küçük sayı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A kare B küp C en küçük sayıyı soruyor ve birbirinden farklı asal sayılar diyor. Kuvveti fazla olana en küçük asal sayıyı veririz. Yani 2'yi veririz. Burası ne yapar? 2'nin küpü. Sonra diğer küçük asal sayı 3'ün karesini 3'ü buraya veririz. Karesi olur. Buraya da 5'i veririz arkadaşlar. 3'ün karesi 9. 2'nin küpü 8 çarpı 5. 8 kere 5 40. 4 kere 9 36, yani 360 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı.
Evet. 9. sorumuz. Yukarıda A sayısının çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre A eksi D artı F işlemi sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bakalım sayılarımıza. F nedir? 5'tir. Çünkü 5'i 5'e bölersek 1 yapar. Burada şöyle çarparak gidiyorsunuz. 5 kere 5 25. 3 tane 25 75. 3 tane 75 225. Evet. 2 tane 225 450. 2 tane 450 de ne yapar? 900 yapar. Bize ne diyor? A eksi yani 900 eksi D artı F. D kaç arkadaşlar? 75. F kaç? 5. 75 5 daha 80. 900'den 80'i çıkarırsam ne yapar arkadaşlar? 820 yapar. Evet. 10'dan 8 çıkarsa 2. Burada 8 kaldı. 820 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 10. sorumuz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda asal çarpanlarına ayırmanız gerekiyor sayıları. 60'ın asal çarpanını şöyle şuraya yazalım. 2'ye böldük 30. 2'ye böldük 15. 2'ye bölünmez 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Bakın bunun asal çarpanları 2, 3, 5. 90 2'ye böldük 45. 2'ye bölünmez 3'e böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Bununki de 2, 3, 5. 150 2'ye böldük 75. 2'ye bölünmez 3'e böldük 25. 3'e bölünmez 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. Şu 3'ü aynıymış arkadaşlar. Demek ki cevabımız 210. 210 niye farklı? 210 içerisinde arkadaşlar 7 çarpanı var. 3 kere 7 21 gibi düşün. Bakın 3'e bölün 70, 7'ye bölün 10, 2'ye bölün 5, 5'e bölün 1. Şimdi burada karışık böldüm. Bazen öğrencilerimiz diyor ki öğretmenim en küçükten başlamamız gerekmiyor mu? Gerekmiyor arkadaşlar. İstediğiniz sayıdan başlayabilirsiniz ama düzgün olsun istiyorsanız 2'den başlamanız mantıklıdır diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Farklı çarpanı nedir arkadaşlar? 7'dir diyoruz. Şimdi 11. sorumuz olduğuna göre 1200 sayısının ABC cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar 1200 asal çarpanlarına ayırıyorsunuz. İster böyle yan yana iki tane çarpım şeklinde ilerleyerek de gidebilirsiniz. Algoritma da yapabilirsiniz. Ben algoritma yapacağım. 2'ye böldüm 600. 2'ye böldüm 300.
2'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? 2'den 4 tane var. Yani 2 üssü 4, yani A üssü 4 olacak. Şimdi A üssü 4 bir burada var. Bir de burada var. 75 2'ye bölünmez. 3'e böldük 25 arkadaşlar. Daha 3'e bölünmez. Bir tane 3 olacak. Bakın ikisinde de aynı şekilde. 25 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. 5'in karesi dediğine göre C'den kaç tane olacak? 2 tane olacak. Doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet. 12. sorumuz Ayşegül 63 sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanlarını küçükten büyüğe doğru kartlar üzerine yazmıştır. Buna göre B eksi A kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunları yan yana dizseniz daha net görürsünüz. Mesela küçükten büyüğe 1 çarpı 63 63. O zaman ne olacak? 3 çarpı 21 63. 9 çarpı 7 63. 7 kere 9 63. Yani gökkuşağı modeli gibi düşünün. B eksi A kaçtır demiş. Yani 21 eksi 7. 21'den 7 çıkarsa arkadaşlar ne kalır? 10'dan burası kaç olur? 4 olur. 14 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. 13. sorumuz 540 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre diyor A artı B üssü C ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar önce A'yı B'yi C'yi bulmamız gerekiyor. 540'ı asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldük 270. 2'ye böldük 135. 2'ye bölünmez arkadaşlar. 3'e bölelim. Ne yapar? 45. 3'e bölelim 15. 3'e bölelim 5. 5'e bölelim 1. Şimdi burada 2'nin karesi yani A kaç? 2. 3'ün küpü B kaç? 3. Bir tane C var. Bir tane 5 var. O da ne? C. Bize ne demiş? A artı B 2 artı 3 yani 5 üssü 5. 5 üssü 5. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi bu soru son soruyu ben bir de şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. 540'ı şöyle yazacağım. 6 kere 9 54 ya arkadaşlar. 60 çarpı 9 diye yazacağım. 60'ı arkadaşlar 4 çarpı 15 çarpı 9'u 3'ün karesi diye yazacağım. 4 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2. 15 nedir arkadaşlar? 5 çarpı 3.
Şimdi şu 3'ü de yine 3 çarpı 3 diye yazalım. Şimdi bakın 2'den 2 tane var. Yani A. Bir tane 5 var. Yani C. 3 tane 3 var. Yani B. İsterseniz bu şekilde de çarpanlarına ayırabilirsiniz. Ya da algoritma yöntemiyle. Ama algoritma yöntemi daha kolay, daha böyle hani kesin sonuç veriyor. Doğru cevabımız yine nedir? Bursa'dır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan pozitif tam sayıların çarpanları ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.